Hipnoz Akademi'den herkese merhabalar arkadaşlar. Son yaklaşık bir saattir tüm sosyal medya hesaplarımız kilitlenmiş durumda. Sınav tarihinin ertelenmesiyle ilgili bir e, gündem var şu an. Onun üzerine bir açıklama yapmak istedim. Arkadaşlar şu anki yapılan açıklama şu, e, herhangi bir aslı astarı olmayan sadece bir basına sızmayla olan bir şey. E, şimdi sınav tarihi bir defa ertelendiği için herkes programını buna göre yaptı. E, sadece anladığım kadarıyla Turizm Bakanı'nın bir önerisi olması lazım bu. Fakat bu sınav tarihinin değişmesi e, öyle hemen bir kişinin iki kişinin kararıyla olabilecek bir şey değil. E, sınav tarihi benim görüşüm değiştiremezler artık. Çünkü sınav tarihinin tekrar değişmesi tamamen bir kaosa yol açacaktır. E, böyle bir şeyi öğrencilere yapacaklarını sanmıyorum. Böyle bir öneride bulunmuşlar. E, tahminimce bu turizmdeki gelirlerin koronavirüsü sebebiyle düşmesine dayanıyor bu gelişmede. E, bence sınav tarihinde herhangi bir değişiklik olmaz. Kaldığı yerden devam eder. E, ki sen programına hiçbir şekilde panik yapmadan devam et. Çalışmaya devam et. Sistemini aynı şekilde çözmeye, e, programını devam ettirmeye aman ha ara verme. Olur ki sınavın ertelenmesine dair bir şey açıklanırsa, yani sınav öne alınırsa da bunda da problem yok. Ona ait de sınavın öne alınmasıyla ilgili de hemen bir çalışma yaparız. Bu konuda nasıl ilerlemen gerekiyorsa, neler yapman gerekiyorsa, en kısa sürede neleri toparlaman gerekiyorsa bunları toparlarız. Dostum sakin ol, herhangi bir şey yok daha. Yarın açıklama yapılacak. Bence herhangi bir değişiklik olmaz. Eğer olursa da zaten yine sakin ol. Bu süre içerisinde nasıl toparlayabiliriz onu yaparız. Anlaştık mı? Şimdilik sen sakin ol. Yalnızca açıklamayı bekleyelim. Sadece bir öneri bu. Ee, biraz da bizim nabzımızı ölçtüler. Acaba ne diyeceğiz diye. Ee, Twitter yıkıldı diyebilirim şu an. Ee, aynı zamanda bizim sosyal medya hesaplarımız artık mesajlara cevap veremiyoruz. Ee, herkes sakin olsun. Ee, ertelenmesi şu an için böyle bir öneri de var. Fakat ben erteleneceğini düşünmüyorum. Sizler de rahat olun. Ertelense bile ne gerekiyorsa yeni programlarla, yeni sistemlerle biz kaldığımız yerden devam ederiz. Her türlü senaryoya hazırız. Rahat olun siz. Tamam? Hadi iyi çalışmalar.